Bismillahirrahmanirrahim. Tirmizi'de geçen hadisimizde Ebu Hureyre radıyallahu anhum anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam ile birlikte bir yere indik. Halk geçmeye başladı. Resulullah aleyhissalatu vesselam, ey Ebu Hureyre bu kim diye soruyordu. Ben de falancı diyordum. Bu Allah'ın ne iyi kulu diyordu. Sonra tekrar soruyordu. Peki şu kim? Falancı diyordum. Bu Allah'ın ne kötü kulu diyordu. Bu hal Halid İbn Velid radıyallahu anh geçinceye kadar devam etti. O zaman bu kim diye yine sordu. Ben Halid İbn Velid dedim. Bu Allah'ın ne iyi kulu? Bu Allah'ın kılıçlarından bir kılıç buyurdu. Tirmizi'de geçen hadisimizde Enes radıyallahu anhum anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, ümmetimin ferderleri arasında ümmetime karşı en çok merhametli olan kimse Ebu Bekir'dir. Onların içinde Allah'ın emri hususunda en çok titiz olan Ömer'dir. Haya cihetiyle en şiddetli olan Osman'dır. Davalarda en isabetli hüküm veren Ali'dir. Helal ve haramı en iyi bilen Muaz İbn Cebel'dir. Feraizi en iyi bilen Zeyd İbn Sabit'tir. Kur'an okumasını en iyi bilen Ubey İbn Kab'dır. Her ümmetin bir emini vardır. Bu ümmetin emini Ebu Ubeyde İbnül Cerrah'dır. Ebu Zer'den daha doğru sözlü olan birini ne gök gölgeledi ne de yer taşıdı. O verada Hazreti İsa aleyhisselam gibiydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh haset etmişçesine, yani biz bu hasletin ondan olduğunu kabul edecek miyiz dedi Resulullah aleyhissalatu vesselam. Evet, bu hasletleri ondan var bilin buyurdular. Tirmizi'de nakledilen hadisimizde Bureyde radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, ey Bilal, ne ile benden önce cennete girdin? Her ne zaman cennete girdiysem her seferinde önümde senin hışırtını hissettim. Dün gece de cennete girmiştim. Önümde yine senin hışırtını duydum. Sonra altından şerefeleri olan muraba bir köşke geldim. Bu köşk kimin diye sordum. Araplardan birinin dediler. Ben cevaben ama ben de bir Arap'ım. Benim olmadığına göre bu köşk kimin?
Dedim. Bunun üzerine Kureyş'ten birinin dediler. Ben de tekrar ben de bir Kureyşliyim, bu köşk kimin dedim. Muhammed'in ümmetinden birinin dediler. Ben de Muhammed benim, bu köşk kimin dedim. Bunun üzerine Ömer İbnül Hattab'ın dediler. Radiyallahu anh. Bunun üzerine Bilal, ya Resulallah, her ezan okuyuşumda iki rekat namaz kıldım. Her ne zaman hades vaki oldu ise derhal abdest tazeledim ve Allah'a iki rekat namaz kılmayı üzerime borç gördüm dedi. Bilal'in bu açıklamasının üzerine aleyhissalatu vesselam işte bu iki şey sebebiyle cennete girmede benden evvel davranmış olmalısın buyurdular.